Herkese merhabalar, yeni videomuza hoş geldiniz. Evet, bugün üretimhaneden size sesleniyorum, merhaba diyorum. Şaka bir yana odamızın bir tanesini üretimhane haline getirdik. Burada üretiyoruz, kurutuyoruz. Bütün işlerimizi burada yapıyoruz. Odanın biri şu anda bizim bu şekilde değerlendirdik. Arkamıza raflarımızı da dizdik. Evet, biz artık işlere başladık. Yani aslında şöyle bir aydır falan çok yoğunuz. Sizlerden de çok talep var. Hani eriştemiz bitti İlkay'cığım. Artık bize erişte yetiştir diye. İşlerimizin çoğunu hallettik. Böyle eriştelerimizi kestik. Sebzeli eriştemiz. Sebzeli eriştemizi çok seviyorsunuz. Çocuklarınız için doya doya, güvenle, rahat rahat yedirebilirsiniz. Ispanak, havuç, pazı ve mor pancar var. Burada da içinde sadece su bile bir bardak var yok arası kullanıyoruz. Suyu bile sadece hamuru toparlasın diye. Yani su bile vitaminini kırdırmasın. Bol yumurtalı eriştemiz. Yumurtaları biliyorsunuz, köyde yaşıyoruz. <laughs> Köyde bol bol yumurta var. Köyümüzün güzel yumurtalarından eriştemizi yapıyoruz. Süt alerjisi olanlar için sütsüz sadece yumurta ve suyla yoğrulan eriştemiz var. Bir de işte normal klasik sütle yoğurduğumuz eriştemiz var. Arkada ayva reçellerimiz var. Ayva reçellerimiz çok güzel. Şöyle kıvamını da göstereyim size. Güzel bir kıvamda. İçinde sadece şeker var. Tek koruyucusu şeker. Herhangi bir koruyucu bir şey yok. İçiniz rahat etsin. Zaten daha önce aldınız, yediniz, birçoğunuz biliyor. Ben bilmeyenler için de tekrar hatırlatıyorum, söylüyorum. Bunlar için de geçerli. İçinde bazen tanecikleri kalıyor. Havucun ya da pancarın görebilirsiniz. Tane tane tanecikleri var. Herhangi bir koruyucu, gıda boyası vesaire hiçbir şey yok. Burada da hatta şöyle not yazdık. Burada. Burada da az şekerli var. Ben çok şeker tüketmiyorum, az şekerli istiyorum diyenler için de az şekerli ayva reçellerimizi yaptık. Az şekerliye çok talep var. Şu iki sıra az şekerli. O yüzden biz sizlerden gelen isteklerin hepsine cevap vermeye çalışıyoruz. Yani Mart ayı boyunca aslında <laughs> ayva reçeli yaptık. O kadar zor ki ayva yapmak, soymak, doğramak. Yani insanın çok zamanını alıyor. Biraz da fazla ayva vardı. Artık ayvanın sonu biliyorsunuz. Yani şu anda kalmadı. Önümüzdeki yeni sezona kadar ayva reçellerimiz elimizde mevcut. Çok yakın bir zamanda çilek reçeli olacak. Vişne reçeli yapacağız. Ama önceliğimiz tabii ki de çilek zamanı yavaş yavaş geliyor. Birkaç hafta sonra yavaş yavaş çilek reçeli yapmaya başlarız. Çilek reçeline de ön sipariş için adınızı yazdırabilirsiniz.
Çünkü biliyorsunuz ki hani az kişiyle, işte ben tek başımayım, arkadaşım yardım ediyor eriştelerde. Birlikte yaptık. Aydın çalışıyor biliyorsunuz. Hani bu kadar şeyi tek başına yapmak gerçekten çok zor. O yüzden böyle yavaş yavaş yapıyoruz. Ön siparişten de adınızı yazdırabilirsiniz. Çünkü yetişebildiğim kadar yapacağım. Yetişebildiğim kadar sizlere cevap vermek istiyorum. Yine benden de bunlar için fiyat listesi alabilirsiniz. Instagram adresimizde yine köye göçtük gayri. Oradan bana yazarsanız size fiyat ve ürün listesini gönderirim. Siparişinizi oluştururuz. Vallahi başka söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Teşekkür ederiz destekleriniz için. Biz ilk tur erişteyi yaptık. İlk tur eriştemizin kargolarını çıkardık, gönderdik. Bunlar ikinci tur erişteler. Böyle yapıyorum yani sürekli elimde stok olsun diye. Şimdi birkaç ay sonra zaten domates sezonu açılınca işlerimiz çok yoğunlaşacak. Böyle arada yapıyorum. Her hafta taze taze kesiyoruz. Hepinizi çok seviyorum. Siparişlerinizi bekliyoruz. Şimdilik görüşmek üzere. Şöyle erişteleri de yakından göstereyim. Bunlar ikinci parti kestiğimiz erişteler. Bugün yine başladık. Bugün yine kesiyoruz. Canlı canlı yakından size gösteriyorum. Herhangi bir filtre, herhangi bir şop yok. Pazı var bunda. Ispanak var. Havuç var ve pancar var. 4 çeşit sebzeli ürün sebze kullandık bunda. Çocuklarınıza yedirebilirsiniz. Yumurta yemeyen, sebze yemeyen çocuklara buradan takviye vitamin yapabilirsiniz. Ne bu hazırlık Aydın Bey?
Bugün tatil.
<laughs> Ayakkabılarını giyiyor.
Biraz. Bugün
Nereye gidiyor?
nereye gideyim aşkım?
<laughs> Bilmiyorum, bir giyiniyorsun falan. Saçları taramışsın.
Tabii.
Merak ettim.
Vallahi biraz ufak tefek işlerimiz var işte burada. Bunları halledeceğim. Ondan sonra gezmeye gideceğiz. Artık gezmek için vakit ayırıyoruz kendimize. Şimdi bu fayans döşenecek buraya biliyorsunuz. İlk defa izleyenler de buraya beton atmıştık arkadaşlar. Yani fayanslarımızı da aldık. Karşıda duruyor. Buraya başlayacağız ama sanırım herhalde yarın başlanacak. Şaban abi yarın başlayacak. Ama ben bu üstteki malzemeleri boşaltacağım. Çiçeklerini falan.
Belki öğleden sonra başlarım dedi.
Ya işte artık kendini iyi hissederse başlayabilir.
Evet.
Benden buraya boşaltmamı istedi. Boşaltayım, şu arabayı falan indirelim.
Bir yandan çay içiyoruz. Bir yandan işlerimizi halledeceğiz.
Çok önemli.
Benim de burada çiçeklerim var.
Çiçekleri,
Çiçekleri indireceğim. Hepsini alacağım. Buradan. Çünkü burasının boşalması lazım.
şu paletleri şuraya ortaya koyayım mı?
Koy.
Ya onlar
Yani traktör geçiyor ya.
traktör bugünlerde geçmez ya.
Arkaya koy.
Tamam, öyle yapayım. Şurayı bir toparlayalım.
Yani evet, arka tarafa koyalım.
Nerede şey bunların evleri?
Orada
Ha.
bir günlük artık başka yerde idare edecekler. Evin arka tarafında idare edecekler yani.
Yok ya, koyarız buraya. Kenar kısmı bir şey olmaz. Kısım kısım yapılacak ya.
Evet. Köyde önemli olan... Ha, buyur Sultan abla.
Sarımsak koydum.
Sarımsak.
Sarımsak. Tamam, sağ ol Sultan abla.
Taze taze sarımsağımız da geldi.
Sarımsak. Ne diyordun?
Köyde en önemli şeylerden, malzemelerden biri palet arkadaşlar. Bulduğunuzda alın. Ben yolda görüyorum. Otobüsle bile geliyorsam atıyorum kendimi bir şekilde aşağıya. İniyorum yani. Paletin başında bekliyorum artık, bir eş dost arkadaştan diyorum ki gel bir zahmet paletleri alalım eve atıverelim.
Şurada da var paletler ve şu şey arka tarafta da var. Palet önemli.
Bunu nereden indireyim ben? Diğer taraftan indireyim. Orası daha alçak.
Oradan mı dolaşıp geleceğim? Burada ben tutayım ucundan, beraber indirelim, bekle.
Ağır canım, ağır.
Ha?
Ağır. Ağır yani.
İndiririz hayatım, dur dur bekle. Hiç dolaşma. O kadar da ağır değilmiş ya. Tamam.
Şuraya şeyin, gülün gölgesine koyacağım onu.
Onun içinde şey var. Gübre var, hayvan gübresi. Yanmış böyle biraz topraklı karışımlı gübre var.
Şu fırça kalsın da.
Ver.
Süpüreyim ben buraya acaba?
Süpüreceğiz evet. Bu şey sert fırça mı? Evet, sert. Sert sert biraz. Ben şu şeyleri de kapatayım, camları kapatayım da içeriye girmesin. Toz kalkmasın.
Heh.
Bu şeyin üstüne böyle ters koysana çizmeleri. Bu kovanın içine koy bir tanesini. Bir tanesini onun üstüne koy. Ya içine bir şey giriyor, ters koy da ıslanmasın içi.
Emektar çizmelerimde. Kozu ağaçtan beri benimle beraber var.
Evet.
Bunu da alsana hayatım oraya. Bir de bu saksıyı kaldırman lazım.
Hangi ne?
O biraz ağır da şu saksıyı. Ben sana buradan vereyim de sen al.
Hiç öyle olmaz öyle. Sen götür, ben de götüreyim.
Bak burada cam var.
Bırak onu. Şöyle bir şey olmaz. Şaban matkap lazımsa var bende matkap.
Motorunu öyle bir yere koymuşsun ki.
Değil ya şey, bir saptak çağırdım da.
Yani
Gerek yok. Bu hadi seneden beri yumuşak.
tam iş yapılacak yere şey yapmış, getirmiş motoru koymuş.
Bak ya.
Tam şey, burası önemli yani, iş alanımız bizim, motoru baş köşede.
Tamam. Tamam. Tamam.
Çek geri arabanı. Bak. Git o tarafa.
Tamam. Gel mandal. Onu bindirmiyorum motora, ondan kızıyor.
Motora daha bir kere bindim.
Kask alacağım daha güzel, ondan sonra.
Ne?
Kask alacağım sana bir tane güzel, ondan sonra.
Tamam. İyi.
Kendime bir tane aldım. Ama sana da şart.
Gerek yok canım bana. Ne gerek? Ben biniveririm öyle. Ne olacak? Aa, önce kendini alıyor. Bana da almıyor bak. İki tane alsana.
Şimdiki süreç İlkay'a önce bisiklet sürmeyi öğretmek. İlkay bisiklet bile sürmüyor yani. Her çeşit karada 4 tekerli, 6 tekerlekli araçları sürüyor ama bisiklet sürmeyi bilmiyor.
Evet. Evet. Bisiklet süremiyorum. İki teker korkuyorum bisiklete. Yani küçükken de sürmedim ben bisiklet. Böyle bir korkmuştum düşünce. Sürmediğim için şimdi bisiklette denge, ya iki tekerde denge kurmayı bilmediğim için motoru da öğrenemiyorum, cesaret edemiyorum. O yüzden önce bir bisiklet sürmeyi öğrenmek gerekiyor. Sonradan Aydın motor öğretecek bana.
Tabii canım, bunda olmaz, zorlanırsın yani. Şimdi hortumu çekeyim de cana. Şunları önce bir sulayalım.
Hı? Evveli gitmeye mi?
Ha, bunlar var da.
Evveli kalmaz.
Şaban abi nereye koyayım bu şeyleri?
Neye?
Şu bu şeydeki çuvaldakini.
Ha kumun üstüne, kumun kenarına koy.
Nereye?
Kumun üstüne.
Yağmur falan yağarsa?
Mandalı yakaladım. Mandal yakaladım mandalı. Mandal neredesin sen? Seni göremiyorlar çok.
Paletin üstüne koyalım.
Hangi paneli?
Hayır, hayır. Aman kendini sevdirirsin.
Üstüne de bir
Bak, bak. Dikenler girmiş pıtraklar bak. Pıtraklamışsın kendini.
3-5 tane var daha. 25.
Ağır mı çok, alabilir miyim ben?
Niye? 25 kilo vardır bu.
25 almayacağım o zaman.
25 kilo tam. Yazıyor üstünde.
Tamam. Hava çok sıcak ama güzel esiyor.
Bu şey tansiyon alacak.
Çek hadi. <laughs>
Bas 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 bas.
Çek çek çek. Olmadı, yapamıyor.
Bas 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 bas. Çok güzel lazım. Orada lastik var da o değişmesi lazım. Şu basıp duran şey.
Ha.
30 senelik bu makine ya.
O kadar eski mi? Belli zaten ya. Bayağı eski. Gelmiyor, gelmedi mi?
O şeyden bu.
Gelmiyor.
Topla abi sen ortamı. Topla abi. Çeşmeleri halledeceğim ben onu şimdi.
Olmadı.
3 günlük enerjimi yedi yani benim senin tulumba. Olmadı Şaban abiciğim.
O zaman hortumla yapacağız. Şu önce masayı alalım da ayakları tahtaya.
Çeşmeyle öğrenme.
Ben halledeceğim Şaban abi.
Çok fazla pislik yok bunda zaten de.
Aynen.
O çakıl mukul aralarında onlar şey olursun.
Tamam halledeceğim ben onu.
Şey yapacağız mı? Süpüreceğiz mi?
Yok yok gerek yok.
Sadece mi yıkacağız?
Şu tozu pisliği aksın yeter ya.
Ha şey, kum falan.
Tamam.
Zaman toprak. Aslında dinamo tazikli güzel yapardı bunu, değil mi?
Yani ama olmuyor.
Olmadı.
O lastiği falan değişmesi gerekiyor ki.
Evet.
Dinamo ileriki günlerde çok lazım olacak bize.
Tabii.
O büyük rahatlık gerçekten.
Bahçeyi sulamak için falan.
Ha?
Bahçeyi sularken falan açacağız onu.
Evet.
Çiçekleri unutmayalım canım. Çiçekleri mutlaka sulayalım.
Sularız şimdi.
Buranın sıcağı başlama
Bahçenin de sulanması lazım.
bahçeyi sulayacağız ama
Ben dün fasulyeyi suladım. Bu taraf kaldı bir tek.
akşam üzeri yaparız onu.
Evet.
Sıcakta değil, biraz böyle gölge olsun.
Çünkü bayağı bir sıcak.
Çiçekler sulayacağım canım.
Sulayacağım ama şurada topraklar var. Ben torf almıştım. Burada. Ona gelmesin. Burada da yayla toprağı var.
Ne toprağı?
<laughs> Yayla toprağı çiçekler için. Zehra abla getirdi. Onu şey yapacağız buraya. Çiçekleri şey yapmam lazım. Toprakları falan artık gitti çiçeklerin. Vereceksin mi?
Aldım. Kısayım mı biraz sesini?
Valla iyi olur kızsan. Ben şeyle suluyorum. Yeşil bizim. Topraklarının bayağı bir değişmesi lazım bunların. Sardunya da ne güzel açtı. Renkleri şahane gerçekten.
Hepsini mi değiştireceğim canım topraklarını?
Evet, hepsini bir düzenlemem lazım. Şunu büyük saksıya alacağım. Saksı değişimi falan yapacağım. Onları yarın yapacağım ben.
Onlar da çiçek açıyor ama öyle yaprak olarak mı kalıyor?
Açıyor, açıyor. Renkli çiçekler açıyor. Tamam.
Tabii.
Ha, bunlar da var. Şunları da vereyim. Tamam. Ah, gitti.
Belki o.
Evet. Sonunda fayanslar döşendi. 3-5 gündür Şaban abi fayansları döşüyor. Şimdi bugün pazar.
Ya Aydın hiçbir şey yapmıyor.
<laughs> Aydın hiçbir şey yapmıyor tabii. Bugün pazar. Şimdi geldi Şaban abi ona iş verdi. Sen dedi fayansların arasını ders çekilecek. Fazla gelen harçları dedi temizle.
Şunları çıkarıyorum bir de, şu artıları var ya.
Derz için değil mi?
Tabii aralara ders olacak hayatım.
Kalekim onlar değil mi?
Hı hı.
Ha bak güzel olmuş, çıkmış bu. Onları da çıkartıyor musun?
Evet.
Ha.
Bunları çıkartma olur mu?
Güzel oldu çok.
Şimdi duvara da yapılıyor bu sıra.
Şöyle yakından da göstereyim sizlere. Gerçekten çok geniş bir görüntü oldu burada. Sanki daha da böyle bir ferahladı. Şimdi bir sırada böyle duvara geçiyorlar.
Ders oldu daha öyle olacak şimdi.
Burada bir fayans kesme şeyi var. Bununla böyle kesip dar gelen yerlere kesip kesip buralara da yapıldı. Evet. <laughs> Tavus kuşu da benimle beraber konuşuyor. Bahçemizi çapaladık. 3-4 günden beri yağmur yağıyor. Dün akşam da yağdı. Ama bugün hava çok güzel. Biz güzelce bahçemizi çapaladık. Sonra yağmurlar başladı. Domateslerimizi de böyle size yakından göstermek istiyorum. Hepsi büyüdü. Çok güzel oldu. Kocaman. Bahçemiz bu halde. Burada biber ve patlıcanlar var. Bayağı bir yağmur yağdı. O yüzden şu an ıslak bir halde. Fasulyelerimizin de durumu güzel. Aralardan pazılar çıktı. Pazı tohumu varmış burada. O kadar çok pazı çıktı ki. Şurada salatalıklar var. Gerçekten otlara bakarsanız. Şimdi yağmurdan sonra tam temizlenme kıvamında otlar. Bunları da göstereyim. Burada domates ve biber fideleri vardı. Bayağı bir büyüdü. Kendini artık gösterdiler. Burada ben ne koydum buraya? Börülce, bamya, ay çekirdeği ve şey var. Mısır var. İsmini unuttum. Mısırlar da böyle bayağı bir büyüdü. Börülceler de büyüdü. Şurada bamya da var. Şimdi bugün bunları toprakla buluşturacağız artık.
Onlar artık kıvama gelmiş. Mısırları şöyle köşelere ekeceğiz. Şuraya da börülce ekmiştim ama aralarda boşluklar var. Karıncalar taşımıştı. O boş kısımlara bamya ve börülceleri hemen ilave edeceğiz. Bahçemiz güzel oldu ya. Ot falan da temizlenince kendine geldi. Sobayı da çıkardık bugün. Uzun zamandır yakmıyoruz soba ama bugün kısmet oldu çıkarmak. Çok var mı? Yardım edeyim mi ben de?
Çok var mı? <laughs> Yemin ediyorum var ya bir saat önce buraya yapalım.
Hadi ya.
Şaban abi sanki biraz beni aldattın gibi geliyor ya.
Ne?
Kolay işi sana vereceğim dedin ama pek de kolay değil.
Yok, aldatmadım. Sen yap. Hakkı neyse o.
Evet, hadi bakalım.
En kolay iş sende.
Dediler ama yine kandırıldım gibi geliyor. Yeterli.
Evet, bir tek şekerli o içiyor.
Azıcık daha dem koyayım mı?
Hı hı.
Bana çok yemin az kaçacak.
Tamam.
Bana da açık hayatım.
Çok az yeter. Yeter belki.
Tamam.
Benimki de yeter.
İçmeyin daha iyi.
<laughs> Çok demli içemiyorum ben. Evet efendim, şimdi size burayı göstereyim. Çok güzel oldu. Az bir iş kaldı.
Aydın halletti de.
<laughs> Ne diyeyim?
Aydın yaptı da hepsini.
Ya.
Ya Şaban abinin hakkını yediremeyeceğim şimdi. Adam bir haftadır uğraşıyor ya. Sen geldin orada bir dersleri şeyleri temizledin. Ders çekilecek diye.
Aynen.
O bile ustalık istiyor biliyor musun? O bile ustalık istiyor değil mi?
Ya tabii.
Yani yardımcı oldu.
Yani bak.
<laughs>
Sonra
Şöyle göstereyim size.
ayağım.
Buraya da bir kısım bir sıra geçildi.
Bunun tersini dökecek yeter.
Yapacağız bir dakika. Yani ben işte orada var annemleri yapıştıran da
O kadar ferahladı ki burası. O kadar güzel oldu.
Aha, orayı
uzatsın.
Şimdi sıra derzlere geldi. Bir de şuraya basamak yapılıyor. Tabii burası daha önce bir beton atıldığı için biraz yükseldi. O yüzden bu basamak alçak kaldı. Şimdi biraz yükseltme olacak, basamak olacak. Böyle alt kısma da fayans geçildi.
Güzel ya, değil mi?
Evet.
Çok ferah oldu. Şimdi buranın işi bittikten sonra Aydıncım haftaya pazar bir daha izninde, bir dahaki izninde buraya artık güzel bir boya yapıp şu şeyleri de temizlemeyi düşünüyoruz. Boyalar, eski boyalar vardı. Artık çıkarabilirsek çıkarabildiğimiz kadar yapacağız. Çünkü çok kötü bir görüntü var. Yapabildiğimiz kadarını yapacağız. Artık çıkar mı bilmiyorum.
Burada da deneyeceğiz yani bir şekilde çıkacak yani.
Bir kazıma falan değil mi?
Tabii ki.
Olursa. Önce tavanı hallederiz. Sonra boyasını yaparız. Artık çiçeklerimizi, süslerimizi falan da buraya koyarız. Bitti mi iş?
Yani ders yapacağız. Onu da biraz artık bir dinlenelim. Onu da artık bir sonraki paylaşımımızda gösteririz yani nasıl bittiğini.
Mesai bitimine kadardı.
Bir de mesai bitiyor. 5'e kadar benim mesai. Alıştım artık yani memur gibi.
5'ten sonra tatil.
Evet. Bir yarım saat daha uzatma.
Olur. Bir yarım saat daha senin işin olur Şaban abi, ayıp ediyor.
Evet. Aynen.
Evet, bizden bugünlük bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki paylaşımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.